Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağımdan yoğurtlu roka salata tarifi. Bugün sizlerle hemen hemen her yemeğin yanına yakışan pratik ve lezzetli bir salata tarifiyle geldim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm yoğurtlu roka salatasını dilerseniz hızlıca yapımına başlayalım. Yıkanmış bir demet rokayı iri iri olacak şekilde doğrayalım. Ve ardından salata kasesine alalım. iki adet közlenmiş kapya biberleri doğrayalım. Ve hemen ardından bir adet havucu rendeleyelim. Salatanın sosu için uygun bir kaba bir su bardağı yoğurt alalım. Rendelenmiş bir diş sarımsak, bir adet limon kabuğunun rendesi, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, iki üç damla limon suyu, bir yemek kaşığı mayonez ekleyip sosu güzelce karıştıralım. Ardından sosu salatanın üzerine ekleyip salatayı güzelce karıştıralım. Bizleri buraya kadar izlediyseniz, paylaşımlarımı beğeniyor ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri almak için zili tıklamayı unutmayın değerli takipçilerim. Salatayı güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağına alalım. Üzeri için iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, dört adet iri doğranmış ceviz içi ekleyip tavayı çevirelim. Sosu yakmadan ocağı kapatıp salatanın üzerine gezdirelim. Yemelere doyamayacağınız yoğurtlu roka salatamız hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.